İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki haramın en zoru başıdır. Haramın en zoru ne? Başı. Yani bir haram var. İşleyeyim mi işleyeyim mi başındasın, daha mücadele ediyorsun nefsinle, yapmayacağım, yapmamam lazım, Mevla görüyor, biliyor, işitiyor. Sen şeytan gıdıklıyor, efendim vesvese veriyor. Yapacağım, yapmayacağım. Bir düştün mü o başını kaptırdın mı yani? Ondan sonra o haram işlemek kolaylaşıyor. Adım adım. Sonra sıradanlaşıyor. Sonra efendim alışılıyor. Sonra efendim söyleyeyim kalbe yerleşiyor. Sonra tatlılaşıyor. Sonra kalbe yerleşiyor. Sonra kalp artık başka bir haram yapmak istiyor. Adım adım şeytan seni götürüyor. Önce o başını geçirdi mi? Ondan sonra kolaylaşıyor, sıradanlaşıyor, alışılıyor, tatlılaşıyor, kalbe yerleşiyor, zevk alıyorsun. Başka bir haram yapmak istiyorsun. Onun için o başını kaptırmamak lazım. Mücadele yapmayacağım, etmeyeceğim diye Mevla'ya efendim söyleyeyim sığınacaksın. Şeytanın vesvesesi geldiği zaman Ruhul Furkan'da diyor on defa Euzu billahi mineşşeytanirracim okuyun. üç on defa ne okuyun? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Felak ve Nas'ta okuyabilirsiniz. Adam bir tanesi şeytanı görmüş. Şeytan